Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün ETS 2'deyiz. 1.46 sürümündeyiz ve Duisburg şehrindeyiz. Bugün inşallah Allah nasip kısmet ederse Duisburg'dan Calais'e doğru bir yolculuk gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere bir süredir Duisburg Calais arası yapmıyorduk. Hadi bugün de bir Duisburg Calais yapalım. Yani özlemişizdir. Gördüğünüz gibi kar kalktı. Yani bugün kar modumuz aktif değil. Böyle hoş bir havada yolculuk yapacağız inşallah. Ve gördüğünüz gibi bugün altımızda da Fixef Euro 6'mız var. 460 beygirlik bir tır. Yani full artı full. Sadece 460 beygir, öyle söyleyeyim. Gördüğünüz gibi tekerleriyle, jantlarıyla, her şeyiyle full. Ne ararsanız var. Arkamızda da kişisel krom dorsemiz var. Yine o da özel. Gördüğünüz gibi bugün bir farklılık var. Tırımız bugün süslü. Yani çok özel bir tır. Dediğim gibi kaplamasını görüyorsunuz zaten. Süslü. Yani dorseyi de görüyorsunuz. Dorse ile tırın kaplaması aynı. Bu kaplama nereden geldi diye soracak olursanız bildiğiniz üzere bir yılbaşı etkinliği geldi. Yani onu yaptıysanız bu iki boyamada size geliyor yaptığınız vakit. Yani yapmadıysanız yapabilirsiniz. Size de tavsiye ederim. Hani belki bu video yayınlandığında süresi geçmiş olabilir. Son tarihi yanlış hatırlamıyorsam 15 Ocak'tı. Yani bunun da bilgisini geçeyim. Şöyle gördüğünüz gibi süslü bir tırımız var bugün. Her şeyle göz alıcı ve dikkat çekici. Tırımız ve dorsemiz bu şekilde zaten gördüğünüz gibi dıştan kendini belli ediyor. Tırımızın içi de bu şekilde. Yine özel, yani premium bir tır. Kendini içiyle olsun dışıyla olsun belli ediyor zaten. Şimdi istiyorsanız marşımızı yapıp yolculuğumuza başlayabiliriz. Bir tırımızı çalıştıralım. Tırımız güzelce çalıştı. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Hep beraber göreceğiz. Bakalım yolda neler değişmiş. Oyunculara da bakacağız. Biliyorsunuz bir süredir girmiyorduk. Bu aralar sık sık Kirkenes madene gittik bildiğiniz üzere. Girdik çıktık. Bugün de böyle bir farklılık olsun dedim. Duisburg Calais arası bir gidelim. Bir de değişikliğimiz, gördüğünüz gibi kar yok. Kar kalktı. Bakalım. İnşallah en kısa sürede Calais'e varırız.
Bugün 24 tonluk şişelenmiş su yükledik. Bakalım. Yükümüz ne çok ağır ne çok hafif. Böyle ortalama. Tırımız da 460 beygir ama yani üstesinden gelecektir diye düşünüyorum. Bugün Duisburg'da bir sakinlik var. Nedense. Yani vakitten olsa gerek. Olsun. Bizim için bir sıkıntı yok. Yani yolun çok kalabalık olmasının bize bir faydası da yok. Hatta zararı var biliyorsunuz ki. Hani böyle çarpışan arabalara dönüyoruz sonra. Hiç gerek yok. Böyle takılalım. Umarım sizler iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür bir sıkıntım yok. Halim vaktim yerinde. Koşturmaya devam. Yani dediğim gibi tırımızı da görüyorsunuz. Yani her türlü kendini belli ediyor. Bütün dikkatleri üzerine çekiyor. Yani güzel bir kaplama bu. Sevdim. Dorse kaplaması olsun. Tırın kaplaması olsun. Şu renkli çizgi detayları çok hoş. Yani güzel düşünülüp yapılmış bir şey. Tabii etkinlik sonucu veriliyor. Ama siz tabii yapmak istemeyip direkt satın almak isterseniz öyle de satın alabilirsiniz. Yani illaki pazarda vardır. Yani o şekilde de sahip olabilirsiniz etkinliği yapmıyorsanız. Yani gördüğünüz gibi renk detayları hoş.
Bakalım yolda inşallah başımıza kaza bela gelmez. Yolculuğumuzu güzel şekilde tamamlarız. Çok iyi geliyor bu kornaların sesi bile. Meow yapıyor. Yani o gerçek hissiyat birazcık alıyorsun gibi ama hani çok da değil. Nedendir bilmiyorum ama o sesin çokluğundan olsa gerek. Çok çabuk geliyor ve çok çabuk kesiliyor. Belki onu birazcık daha kısıp o süresini uzatsalar biraz daha gerçeğe yakın olabilir. Bu ne lan? Huu. O neydi öyle ya? Hemen şöyle bu otokayı yükleyelim, yapacak bir şey yok. Bu dorse arkadan kaydı. Büyük ihtimalle o arkadaş da kar modu aktif. <laughs> Zaten kar modu aktifse büyük ihtimalle fizik modunu da aktif etmiştir. Ondan dolayı böyle bir şey oldu. Olsun. Yani olabilir. Yapacak bir şey yok. İnsanlık halidir ama arkadaş nasıl basa basa geliyorsa. Şu arkadaş olabilir belki, Winter Mode yazmış. Aynen. Bu arkadaş. Yani belli. Benim de başıma birkaç sefer geldi. Hatta nerede gelmişti? Kirkenes'te gelmişti herhalde. Siz de görmüşsünüzdür. Yani dorse arkadan kendini koparıp gidiyor tek, tek başına bu kar modunda fizik moduyla beraber. O yüzden birazcık dikkatli olmak gerekiyor yani. Yoksa böyle kazalara sebebiyet verebiliyor. Gördünüz yani bizi aldı, sildi, süpürdü.
Son bakalım, autosave'imizi aldık. Zaten alıyor oyun kendi otomatik. Oradan yolculuğumuza devam ediyoruz. Yol şu anda boş. Güzelce akıyoruz. Ama böyle bir yandan yani nasıl diyeyim? Yani iyi gibi duruyor ama bir yandan da bu yolda bomboş gitmek böyle bir garibime gidiyor. Yani ne yalan söyleyeyim. Yolun bu hallerine alışkın mıyım? Yok. Çok nadir görmüşümdür bu yolu böyle. Böyle buralarda kuyruklar, kuyruk kuyruk halinde gitmeye şey olduğumuz için birazcık garip geliyor bana şahsen. Yani sizlere garip gelmiyor olabilir. Ha, güzel mi? Güzel. O ayrı bir şey. Ama ne bileyim. Böyle bir garip. Bir yandan hoşuma gidiyor ama bir yandan da hoşuma gitmiyor. Garip duygular içerisinde. Arkadaş da belli ki yanlışlıktan sıkılmış. Görünce kucakladı. Bir de tır da böyle dikkat çekiyor ya. Ondan da yapıyor olabilirler. Güzel ya, bir süredir de böyle premium bir araç kullanmıyorduk zaten. Ekstradan güzellik olmuş oldu. Bilmiyorum, Calais'ten Duisburg'a giderken belki tırımızı değiştiririz. Belki dorsemizi çift dorse yaparız. Yani duruma göre bakarız ona.
Belki tırımızı değiştiririz. Ya da değiştirmeyiz. Aynı tırla döneriz. Yani bilemiyorum. Tır hakikaten göz alıcı. Ha, belki normal küçük araçla da dönebiliriz yani. Bak o da olabilir. Şimdi görünce aklıma geldi. Eyvallah. Skoda ile dönebiliriz. Belki o haftalık gelen araçlarla dönebiliriz. Ama o birazcık şeyli ya. Nasıl diyeyim? Sıkıntılı. Yani neden diyeceksiniz, hiçbir realitesi yok. İçi Skoda, dışı Ford, bilmem ne. Sahire farklı bir araç. Zaten ne olduğunu da anlıyorsunuz ama o içinin Skoda olması bence o şeyi öldürüyor. Ama bilmiyorum. Yani onu da kullanabiliriz. Çok aldırış etmezsek duruma göre. Ya tırla ya da araçla döneriz. Aslında araçta kullanmıyorduk gibi de olabilir. Bakalım duruma göre. Böyle yağ gibi akıp gidiyor şu anda. O yönden de çok keyif veriyor. 460 beygir ama hiç 460 beygir gibi gitmiyor. Ne yalan söyleyeyim. Yani böyle 500'ün üstü bir beygir gibi gidiyor. Nasıl diyeyim, bir 600 beygir mesela. Yani arkamızda 24 tonluk yük var. Bana mısın demiyor. Birazcık yolun da etkisi vardır tabii ama tır akıyor. Güzel. Ya da daf olduğu için de olabilir.
Bu yolun da ambiyansı bir başka güzel ya. Şu yeşilliklere baksanıza. Veyahut da bir süredir gidip gelmiyoruz bu yolda diye de olabilir ama öyle bir gözüme çarpıyor yani. Sanki böyle bu yoldan hiç geçmemişim gibi oluyorum şu anda. Bir garip. Öyle tabii ara vererek gitmek bu yollarda insana ayrı bir şey de veriyor yani. Heyecan da veriyor. Bu konuda yani kuşku götürmez şüphesiz. Şimdi şöyle bir bakınıyorum. Çok güzel gözüküyor gözüme. Ya da bir süredir karla oynadığımız için de olabilir. Öyle yeşilliğini görmediğimiz için. Ama yani sanmıyorum çok bir şey fark edeceğini gözüme. Yani bir süredir gelmiyoruz diye olmuş olabilir. Hani bir aya yakın olmuştur. Belki bir ayı da geçmiştir. Tam bilmiyorum. Dediğim gibi bu ara madene gidip geliyoruz, çalışıyoruz. Biliyorsunuz. Orada uğraşıyoruz, çabalıyoruz. Yani bugün de buradayız bakalım.
Öyle bir tır oyuncak gibi gidiyor nedense ama anlamadım. Böyle çok boştaymış gibi. Hatta akma hissini veren şey o da olabilir. Ya da fiziklerinde var bir şeyler. De her zamanki oynadığımız fiziklerden. Yani onda da bir değişiklik yok. Ama bilemiyorum yani, keyifli. Şu an. Anda kaç yüz küsürle gidiyoruz. 103, 104'te. Sanki böyle 200-250 ile gidiyormuşuz gibi geliyor yani. Bana o kadar söyleyebilirim size. Tam böyle bir farklı geldi gözüme. Yani abartmadan bu rakamı söyleyebiliyorum. 200-250 diyebiliyorum çok rahat şekilde. Oh, o hissiyatı aldım şu anda bu tırdan. Skoda da yola atlıyor hiç bakmadan. Yani yavaş yavaş Calais'e de yaklaşıyoruz. Yani otoban çıkışına geldik sayılır neredeyse. İnşallah en kısa sürede kazasız belasız Calais'e varacağız. Şu ön taraftaki çizgiler de hoşuma gitti bak şimdi. Bakınca gördüm. Yani hoş detaylar.
Yol bugün çok boştu. Çok aksiyon olmadı. Yani olsun. Bu yolculuğumuz da böyle olsun. Sakin ve güzel geçsin. O kadar tırımız dikkat çekiciydi. Süslü dedik, püslü dedik ama kimse yoktu. Yani az kişi gördü, olsun. Sıkıntı yok. Bu seferlik de böyle olsun. Hani bir şeye itiraz etmiyoruz. Dediğim gibi sıkıntımız yok. Böyle sakin. Sohbet muhabbete de bir yolculuk olmuş oldu bu da. Gelen giden var mı? Yok. Biz şöyle bir sıvışsak iyi olur. Evet. Öyle şu ileride köprünün altında dururuz biz de. Orada yolculuğumuzu tamamlarız. Böyle güzelce yanaşabiliriz. Sıkıntımız olmaz.
Kontağımızı da kapatalım. Evet arkadaşlar, bir yolculuğumuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Gördünüz, yani yolculuğumuzun başında tam Duisburg'dan çıkarken bir aksilik geldi. Arkadaşın kar modundan dolayı. Yani Dorse bizi biçti diyebiliriz. Ama olsun. Yani böyle şeyler olabilir. Yol genel olarak rahattı gördüğünüz gibi. Bir sıkıntı çekmedik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.